Ben AvrasyaHastanesi Gazi Osman Paşa'nın Hemşirelik ve Hasta Hizmetleri Müdüresi Esin Şen. Hepimizin bildiği gibi 2020 Mart ayından beri bütün dünya ve ülkemiz Covid hastalığıyla mücadele ediyor. Mücadele etmeye de devam ediyoruz. Henüz bitmiş değil. 2020'den beri, Mart ayından beri birçok varyasyonla gündeme geldi. Her seferinde değişik tedbirler alındı, değişik önlemler alındı, değişik tedavi protokolleri düzenlendi. Şu anda da Omicron varyantıyla gündemde Covid. Omicron varyantında bizim son zamanlarda gözlemlediğimiz özellikle hastalığın seyrinde biraz daha hafifleme olması, daha doğrusu bizler sağlık çalışanları, özellikle bu işin içinde olanlar, bu hastalığın seyrinin hafiflemesini daha ziyade yapılan aşılara, aşılanmaya bağlıyoruz. Aşılanmanın gerçekten hastalığın seyrinde, semptomlarının hafif ilerlemesinde gerçekten çok büyük payı olduğunu düşünüyoruz. Omicron varyantı biraz daha nezle, grip vesaire gibi daha hafif semptomlarla atlatılıyor. Fakat karıştırıldığı için semptomlar birbirine ihmal edilebiliyor. Grip oldum deyip, nezle oldum deyip hastaneye müracaat edilmiyor bazen. Evde geçiştirilmeye çalışılıyor. Biz her zaman zaten söylediğimiz semptomlar başladığı andan itibaren herhangi bir bulgu varsa, kendinizden şüpheleniyorsanız mutlaka bir sağlık kuruluşuna müracaat etmeniz özellikle. Bir an önce tedavinize başlamanız, bu izolasyon sürecinde özellikle insanlarla temastan kaçınmanız, test özellikle pozitif çıktıysa temastan kaçınmanız, gene her zamanki gibi söylediğimiz gibi, 2 yıldan beri söylediğimiz gibi maske kullanımına, aramızdaki kişilerle aramızdaki mesafe kuralına ve özellikle biz her zaman bunun üzerinde çok duruyoruz. El hijyenine, yani el yıkamanın önemine her zaman değiniyoruz. Maske, mesafe, hijyen, bunlar zaman içerisinde Covid'i aşmamıza, daha kolaylıkla hastalığı yenmemize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi dünya hala bununla mücadele etmeye devam ediyor. İnşallah en kısa sürede bu hastalığı yeneceğiz. Bizi sevindiren şey, dediğim gibi hastalığın biraz daha semptomlarının daha az olması, özellikle hastaneye yatış, yoğun bakıma yatış süreçlerinin oranlarının aşağı yukarı %70-75 oranlarında daha düşük olması, ölüm oranlarının daha düşük olması, hastalığın da yavaş yavaş gerilediğini ve seyrini bizlere bu şekilde anlatıyor. Bir açıdan sevindirici ama tabii ki hepimiz canı gönülden bu süreci bir an önce bitmesini ve bu hastalığı bir an önce yenmeyi ve artık sağlıklı, hastalıksız, doyasıya insanlarla kucaklaşabileceğimiz, düğünlerimizi, derneklerimizi hep birlikte omuz omuza yapabileceğimiz, bir arkadaşımızla oturup çay kahve içebileceğimiz, sohbet edebileceğimiz, cenazelerimizi uğurlayabileceğimiz, yani toplum olarak bir araya gelebileceğimiz günlerin hasreti içerisindeyiz. İnşallah bu günlere hep birlikte sağlıkla çok yakında kavuşacağız. 2020 yılının Mart ayında ilk Covid hastası bizim hastanemizde teşhis edildi. Çok şükür buradaki tedavi sürecinin sonunda sağlıkla evine taburcu ettik. Bu dönem zarfında o günden bugüne kadar birçok vakayla karşılaştık. Bunların çoğunu sağlıkla, gene şifayla, alkışlarla evlerine uğurladık. Ama tabii ki üzüldüğümüz, kaybettiğimiz hastalarımız da oldu. İnsanlar genelde kendileriyle alakalı bir şey olmadığı zaman biraz daha bu konuda rahat davranabiliyorlar. Bu hastalıkla alakalı özellikle benim değinmek istediğim noktalardan bir tanesi çevreye duyarlı olmak, etrafımızdaki insanlara zarar vermemek, kendimizi korumak, aynı zamanda kendimizi korurken çevremizdeki diğer insanları da bu hastalıklara karşı korumak olmalı diye düşünüyorum. Biz dediğim gibi 2020'den beri AvrasyaHastanesi Gaziosmanpaşa olarak birçok hastaya şifa verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Aynı şekilde mücadelemize devam edeceğiz. Halkımızdan, insanlardan, bütün dünyadan istediğimiz sadece çevreye duyarlı olmaları, aşılanmaya özellikle mutlaka çok önem vermeleri. Yani aşılanmanın önemine biz son derece inanıyoruz. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bu işin sonunun da bu şekilde geleceğini düşünüyoruz. Onun haricinde dediğim gibi maske, mesafe, hijyen kurallarına mutlaka uyulmalı diye düşünüyoruz. Eğer bunları yaparsak mutlaka bu hastalıkla olan mücadelemizi kazanacağımıza inanıyorum. Dediğim gibi biz hastane olarak başından beri mücadelemize devam ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Bu konuda başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Her zaman hastalarımıza şifa kapısı olduk. En ufak bir sıkıntılarında mutlaka burası veya bir başka sağlık kuruluşu lütfen gitmekten çekinmeyin. Destek alın, yardım alın ve bu hastalığı bir an önce hep birlikte ülke olarak yenelim, dünya olarak yenelim. Teşekkür ederim.